Evet dostlar, tekrar arabanın içinden merhaba. Bütün vloglara sanırım arabanın içinden başlıyoruz ama kusura bakmayın lütfen. Biraz yüzümü göstereceğim, daha sonra yola devam edeceğim. Şimdi Yalova'nın Çınarcık beldesinden çıktık. Orada iki gün Zindan Kafe, Bungalov Evler denilen bir yerde konakladık. Şimdi istikamet Assos'a doğru ilerliyoruz. Şöyle gişelerden geçeceğiz. Bizim araba Krakow plakalı olduğu için herhangi bir H G S almadım. Umarım bir sıkıntı yaşamayız burada. Bakacağız şimdi. Evet, buradan bilet alacağız. Şöyle biletimizi alalım. Evet, biletimizi aldık H G S'den. Şimdi Assos'a doğru ilerliyoruz. Yaklaşık üç yüz on beş kilometre, üç yüz yirmi kilometre bir yolumuz var. Evet. Assos'ta da bir iki üç gün kalmayı planlıyoruz. Bakalım. Assos'un denizi çok güzel. Biz geçen sene gitmiştik oraya Majana ile birlikte. Şimdi tekrar bir çıkarma yapacağız. Bu sefer annem ve kız kardeşim de var. Anne merhaba de.
Merhaba.
Evet, annem de merhaba dedikten sonra günümüz güzel geçecek. <laughs>
I'm not Arabic person.
Are you Arabic?
No.
Where are you from?
I'm from Trabzon.
Trabzon. Laskisi. Evet dostlar, yola devam. Güzel bir manzara eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Şu şekilde. Gayet güzel. Güneşli bir hava. Çok sıcak değil. Yaklaşık yirmi dokuz otuz derece. Ücretli bir yol üzerinden gideceğiz.
Çünkü bu yol bir saat daha hızlı gösteriyor ve full otoban olduğu için. Yine gelişmelerle sizi haberdar edeceğim. Gideceğimiz yer sanırım bir butik otel tarzı bir yer. Gayet uygun. Bakalım, bir gidip bakalım. Eğer karar verip orada kalırsak fiyatlar hakkında, çevrede ne var ne yok hakkında tekrar sizi bilgilendireceğim. Gitmek isteyen olur diye. Ufak çaplı elimden geldiğince nacizane gördüklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şu an Balıkesir yolunda bir yerdeyiz. Burada değişik bir şey gördüm ilk defa Türkiye'de. Pizza makinesi. Şu şekilde üç dakikada hazırlanıyor. Çıkışı da burada. Şöyle bir çeksem.
Teşekkürler ve iyi günler.
Tamam. Gel alalım bir tane anne. Siz alacak mısınız da? Tamam. Şu şekilde ver bakalım.
Marka biraz.
Şöyle.
Lütfen istediğiniz ürünü seçin.
Buradan Turco Pizza, Turco Pizza içindekiler yazıyor. Margaret Pizza. Biz bunu seçiyorum. Aynı galiba zaten.
Lütfen onay için bekleyin.
Ona için bekleyin diyor. Ha? Ne? <laughs> Şu... <laughs> Şurada hazırlanışı var. Burada un, makine çalışıyor. Hamur yapacak. Şu şekilde. İlk defa gördüm. Yurt dışında bile yok böyle bir şey ben. Son olarak da buradan teslim alacağız. Bakalım nasıl. Tadını da söyleyeceğim size. Fiyatı yirmi üç lira. Burada bir yerde dönüyor. Tamam, çek. Uzaktan mı çekeyim yani? Burada bir yerde dönüyor. Yaklaşık iki dakikadır bekliyoruz. Kartonu verdi şu an. Muhtemelen şimdi pizza düşecek. Non-stop pizza. Dönüyor mu hala? Aynen. Efsane duman çıkıyor. Şöyle duman çıkıyor abi. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Biz yemek yedik fakat denemek için şurada. Evet, şu an verdi. Yukarı kaldırıyoruz.
Teşekkürler ve iyi günler.
Şu şekilde bir pizza.
Değişik bir şey. Şimdi Behramkale Assos'a geldik. Geçen sene biz gelmiştik buraya fakat annemle kız kardeşim gelmemişti. O yüzden tekrar gelip ziyaret etmek istedik. Çok güzel, yukarıda eski Yunanlardan kalma tapınak var. Çok güzel gerçekten. Size de göstereceğim. Çok güzel bir manzarası var. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika yürüme mesafesinde. Şöyle yol kenarında magnet satanlar, yine aynı şekilde heykeller, zeytin, damla sakızı, zeytinyağı, bal, birçok şey var. O yörük suyundan içelim, çok güzel o. Daha yukarıda da vardır. Yaklaşık bir, bir buçuk saat falan sürecek sanırım çıkıp inmemiz. Biraz da etrafta bakarız neler var neler yok diye. Yine ilginç bir şeyler olduğunda tekrar kamerayı açıp size göstereceğim. Burada otopark ücretli. on lira bir otopark ücreti verdik. Şimdi devam edeceğiz yukarıya doğru. Burada limon keki, dağ keki, boncuk keki çok meşhur. Yine karadut. Karadut suyu alalım anne. Buz gibi karadut suyu abi. Efsane. iki lira.
Anne. Tamam ben aldım. Anne. Tamam ben aldım.
Kişi başı otuz lira ödeyip Assos Ören Yeri tepesine, Athena Tapınağı'na geldik. Çok güzel bir manzarası var buranın. Geçen sene biz gelmiştik fakat annemle kız kardeşim yoktu. Şimdi onlarla birlikte geldik. Güzel bir yer. Gayet güzel esiyor şu an. Burada detaylı bilgiyi bulabiliriz. Şu şekilde. Gerçekten muazzam bir yer. Şimdi tapınağa doğru çıkacağız. Evet abi, muhteşem bir manzara. Tapınak hemen şu tarafta. Athena Tapınağı. Şurada bir minyatür var. O tarafa doğru geçelim. Size onu da göstereyim. Yalnız manzara çok güzel. Şu şekilde. Tapınağın minyatürü. Şu şekilde. Koruma altına almışlar cam mekanda. Bu da manzara. Muhteşem bir manzarası var gerçekten. Birazdan tapınağa doğru geçeceğim. Şimdi şöyle ilerleyelim. Şu tarafa doğru gideceğiz. Tapınağa doğru gidiyoruz. Athena Tapınağı. Asırlar yüzyıl önce burada Yunan tanrıları cirit atıyormuş. <laughs> Evet abi, manzara çok güzel. Etraf gayet temiz. Yukarıya doğru çıkalım. Hemen şurada İngilizce ve Türkçe olmak üzere tapınak hakkında bilgi veriyor. Şöyle okumak isteyenler için bir yakın çekim yapıp tapınaktan geriye kalanlar. Ama hala muhteşem gözüküyor.
Ya oldu kadar. Oldu.
Evet dostlar, biz geldik. Şu şekilde otelimizin ismi Yıldız Saray Otel. Güzel aile yeri. Biz de aile olarak geldiğimiz için tamamen bize uygun bir yer. Şöyle bir yer. Majana sosisleriyle birlikte. Böyle otelin hemen kendine ait bir alanı var. Şezlonglarla, şemsiyelerle kumsalda. Hemen şurada duşakabin, üstümüzü değiştirebileceğimiz yerler var. Yine otele ait. Buralar komple otele ait. Bu locaları yüzde elli indirimle kiralayabiliyorsunuz. Yine otele ait bunlar da. Otelle görüşüp bunların kiralama işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Buranın suyu gerçekten çok güzel. Biz geçen sene gelmiştik Assos'a ve çok beğenmiştik. O yüzden tekrar gelmek istedik. Muazzam. Su cam gibi. Bütün kayalıkları görebiliyorsunuz. Evet, bu şezlongların hepsi otele ait. Mavi beyaz olanlar. Bunlar da otelin müşterileri. Şu şekilde suyu göstereyim. Muazzam bir yer. Şöyle. Suyu gerçekten muazzam. Assos'a gelenler bilir. Çok soğuk değil. Antalya kadar sıcak da değil. Datça kadar soğuk da bir suyu yok. Ama gerçekten çok güzel. Assos'a, yani Kadırga Koyu'na yaklaşık on sekiz kilometrelik bir yere geldik. Burası Ayvacık olarak geçiyor. Şu an otobüs garının içerisindeyim. Burada dün keşfettiğimiz bir esnaf lokantası var. Güven Lokantası diye. Acayip güzel lezzetli yemekleri var. Biz ızgara tarzı şeyler yemekten bıktığımız için, genelde orada o, o tarz şeyler satıldığı için böyle ev yemekleri olan bir yere geldik. Size şimdi etrafı göstereceğim. Çok güzel yemekleri var. Burada şu şekilde tas kebabı, kuru fasulye, İzmir köfte, musakka, salatamız var. Buraya bir yere koyarsın. Şu şekilde efsane bir esnaf lokantası. Fiyatlar, lezzetler hepsi on numara. Bize afiyet olsun. Evet dostlar, bizim kaldığımız yer Yıldız Saray Otel diye geçiyor. Güzel. Aile mekanı bir yer. Sabah kahvaltı veriliyor otelde.
Fiyatı da gayet uygun. Biz dört kişi, e, ikili ayrı oda olmak üzere iki oda iki kişi yaklaşık e, bin yedi yüz T L veriyoruz üç geceliğine. Yani fiyatı gayet güzel. Sabah kahvaltısı dahil. Otelin kendine ait havuzu var. Şimdi havuza doğru ilerliyorum. Daha sonra da odayı göstermek istiyorum sizlere. Eğer buraya gelip, burada zaten birçok bu alanda Kadırga Koyu olarak geçiyor burası. Burada birçok pansiyon, şu şekilde çadır kurma yerleri de var. Buralarda çadır kurulabiliyor. Ya kendi çadırınızı getiriyorsunuz, belli bir ücret karşılığında çadır kurabiliyorsunuz ya da onların kendi çadırlarında kalabiliyorsunuz. Ama sabah kahvaltısı falan verilmiyor zannedersem. Burada otelin havuzu var. Daha girmedik ama yarın girmeyi düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel. Şöyle ufak çocuklar için bir tane havuzu var. Bu tarafta biraz daha büyük yetişkinler için sanırım. Şu şekilde bir havuz var. Şimdi yukarıyı, odayı göstermek istiyorum size. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Biraz spontane çekiyorum bu videoyu. Çok fazla hazırlanmadım. Bir göstereyim. Şu an için gayet yolunda. Bugün ikinci günümüz. Bundan sonra Çanakkale'ye geçip Truva Müzesi'ne gitmeyi planlıyoruz. Oradan da İstanbul'a geri döneceğiz zaten. Buralar çok güzel. Biz geçen sene gelmiştik, daha önce söylediğim gibi. İkinci sefer bu sefer. Burası da gayet güzel. Şöyle otele devam edelim. Otelde soğuk içecek, sıcak içecek söyleyip oda numaranıza yazdırıyorsunuz. Burada kocaman bir Alman kurdu var. Onu da göstereceğim. Şu şekilde. Şurada bir köpeğimiz var. Odaya doğru çıkalım. Bir de terasımız var. Burada yine mutfak bölümü. Şu şekilde. Birinci kat, ikinci kat. Biz ikinci katta kalıyoruz. Burada insanlar mayolarını, havlularını asıp kurutabiliyorlar. İlk önce terası göstereyim. Akşam manzarası çok güzel oluyor. Burada çekirdek yiyor annemler.
Şu şekilde çadırlar. Az önce de söylediğim gibi burası çadır alanı. Başka bir işletmeye ait. Çadırından bungalovuna, otel, birçok şeyde her bütçeye uygun konaklama seçeneği mevcut burada. Suyu gerçekten çok güzel. Şöyle yanımızda sanırım buranın en lüks oteli var. Gece canlı müzik falan oluyor. O alanı da size göstereyim çatı üzerinden. Şu şekilde. Burası biraz daha lüks. Bunlar bungalov çadır tarzı değil de biraz daha ev tarzında. Şu şekilde. Şurada canlı müzik oluyor akşamları. Şimdi aşağıya odayı göstereyim sizlere. Evet. Hı hı. Şöyle bir dinlenme alanı. Evet, bizim kaldığımız oda. Annemlerin kaldığı yer. Şu şekilde girdiğimizde bir tane ufak televizyonumuz var. Eski bir model. Klimamız var. Gerçekten süper çalışıyor. Biraz dağınık etraf, kusura bakmayın. Şu şekilde ekstra bir yatağımız var. Yine burada. Şurası da banyo. Gayet yeterli. Bizim için uygun bir yer. Daha önce de söylediğim gibi biz buraya üç geceliğine kiraladık. İki tane ayrı odamız var. İki, iki kişi orada, iki kişi burada kalıyoruz. Ve yaklaşık bin altı yüz elli lira bir ücret ödedik buraya. üç gece için. dört kişi. Bence gayet güzel fiyat. Çünkü çevrede baktığınız zaman çadırlara neredeyse üç yüz lira geceliğine iki kişi için istiyorlar. Sabah kahvaltısı dahil. Kahvaltı da fena değil, güzel. Evet, bu şekilde bizi mutlu eden bir otel burası. Eğer siz de bu taraflara gelmeyi isterseniz, biz Assos'u yaklaşık iki sene önce, geçen sene keşfettik. Ben Türkiye'nin birçok bölüm bölgesinde tatile gittim. Fakat buranın suyu, atmosferi, doğası gerçekten güzel. Özellikle aileyle geliyorsanız ideal bir yer. Ufak bir kadırga koyu olarak geçiyor burası, daha önce de söylediğim gibi. Güzel. Gayet uygun. Ee, ailecek ya da çift olarak da gelip kalabileceğiniz bir yer. Tavsiye ederim. Bu oteli de gerçekten tavsiye ederim. Otel biraz eski. Yani yapısal olarak bir eskiliği var. Biraz zaman ve para harcanırsa gerçekten burası çok güzel olur. Çünkü konumu çok güzel bir yerde. Zaten <laughs> içerideki televizyondan da anlamışsınızdır. Gayet eski model her şey.
Ama gayet güler yüzlüler, gayet yardımsever herkes. Güzel bir aile ortamı var burada. Gelmek isterseniz tavsiye ederim. Umarım bu videoyla en azından birkaç kişiye ulaşır. Kafalarında bu tarz bir yerlere gelmek isteyenler için yardımcı olmuşumdur. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.